İyi akşamlar. on sekiz Kasım Cuma Beyaz Ana Haber'e hoş geldiniz. Caner Karaer ben. İlk haberimiz terör operasyonlarından, çünkü biliyorsunuz özellikle son günlerde terör operasyonları sıklaştı. İşte eli kanlı örgütün sözde kadın yapılanması sorumlusuydu. Güvenlik güçlerimize yönelik çok sayıda silahlı ve bombalı saldırının talimatını veren isimdi. Yeni saldırılar için Irak'ın kuzeyinde Gara bölgesine geldiğinde MİT harekete geçti. Terör örgütünün elebaşlarından Norşin Afrin ve dört koruması nokta operasyonuyla etkisiz hale getirildi.
Milli İstihbarat Teşkilatı nokta operasyonlarına bir yenisini daha ekledi. Terör örgütünün sözde kadın sorumlusu Norşin Afrin, Irak'ın kuzeyinde öldürüldü. iki binli yılların başında terör örgütüne katılan Norşin Afrin, uzun yıllar Türkiye içerisinde faaliyet gösterdi. Büyük kentlerde gerçekleştirilen terör saldırılarında ön plandaydı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'deki operasyonlarına karşı düzenlenen saldırılarında planlayıcılarındandı. Eli kanlı terörist örgüt içinde hızla yükseldi. Teröristin son görevi Pençe Kilit Harekatı'na katılan Türk askerlerine yönelik saldırıları yönetmekti. Norşin Afrin sözde özel güç sorumlusu olarak Türkiye'ye yönelik birçok kanlı saldırının talimatını verdi. Milli İstihbarat Teşkilatı uzun bir süredir azılı teröristin peşindeydi. Norşin Afrin'i etkisiz hale getirmek için kurulan özel ekip çalışmalarını Irak'ın kuzeyindeki Gara bölgesinde yoğunlaştırdı. Teröristin yakın çevresine ajanlar yerleştirildi. Norşin Afrin'in saklandığı yer tespit edildi. Irak'taki operasyonlarda görev alan Türk askerlerine yönelik saldırıları yönetmek için bölgeye hareket ettiği anda operasyon için düğmeye basıldı. Norşin Afrin'le birlikte dört koruması nokta operasyonla öldürüldü.